Merhaba teraziler, yükselen burcu terazi olan dostlar. 11 ve 17 Eylül haftasına giriyoruz. Evet, bu hafta sizin yönetici gezegeninizin retrosu artık bitti Venüs. Daha normal hareketine dönecek. Bu sizin için güzel bir haber. Diğer bir haberimiz, bu hafta uzun süredir Merkür retrosu yaşıyorduk. Ayın 16'sında Başak Burcu'ndaki Merkür retrosu da bitiyor. Ve diğer bir haberimiz de Uranüsyen bir yeni ay haftasındayız. Evet, 15 Eylül'de sizin 12. evinizde bir yeni ay yaşayacağız Başak Burcu'nda. Günlük hayatınızla birlikte iş dünyası, çalışma hayatı, sağlıkla ilgili konular, psikolojik durumunuz, arka plandaki konular gündeminizde çok fazla yer tutabilir. Yeni bir gündem aslında size getirebilir, öyle söyleyebilir. Şimdi Venüs'ün artık düze dönmesi hayatınızda bir takım kolaylıklar getirecektir. Özellikle yükselen burcu teraziler için daha da önemli bir süreç. Sosyal çevreniz aktifleşiyor. Sosyal çevrenizden gelecek destekler, özellikle bir takım kadın figürler, arkadaşlarınız, onlarla kuracağınız bağlar özellikle haftanın ilk iki günü size önemli motivasyon kaynağı olacak. Pazartesi ve salı günü Ay Aslan Burcu'nda geçecek günlerimiz ve bu terazi burçları için sosyallik demek, aktivite demek. Özellikle iş dünyası ile ilgili bir takım girişimleriniz varsa toplantılar, davetler, yemekler, organizasyonlar için önemli bir iki gün olacaktır. Ancak salı günü burada ani böyle iniş çıkışlar yaşanabilir. Çünkü ayın Uranüs'le böyle bir zorlayıcı açısı var. Sevgili teraziler. Evet, salı akşam saatlerinden sonra sabaha karşı ay artık Başak Burcu'na geçecek. Ve hafta Cuma gününe kadar da Başak Burcu'nda. Bu da sizin 12. eviniz demek oluyor. Bu da biraz arka planda çalışacak. Duygusal anlamda belki biraz sizi düşündürecek, yeni bir boyuta geçmek için yeni bir fırsat verecektir. Çünkü bu yeni ay tam olarak ayın 15'inde gece saatlerinde 03 sıralarında doğacak ve etkisini önümüzdeki 10 gün hissedeceğiz. Merkür de burada olacağı için ve Merkür de aynı gün retrodan çıkarak düz hareketine döneceği için terazileri burada mesela özellikle ev, aile yaşamları, burada gelişen konular, işte bir takım ekip, grup, davetler, evinizde ağırladığınız misafirler olabilir mesela veya oradaki gelişmeler ya da evle ilgili, yaşadığınız yerle ilgili bir takım gelişmeleri takip edeceksiniz. Bunlar olumlu yönde olabilir. Diğer yandan bu yeni ayın önemli etkisi de finansal kaynaklarınızla ilgili olacağını söyleyebilirim. Mesela Boğa burcunda bir yerleşiminiz varsa işte ayınız olabilir veya başka bir noktanız Venüs'te olma ihtimali var. Tıpkı Oğlak burcunda da bir yerleşiminiz eğer varsa yine Ay, Venüs gibi.
Bu yeni ay size bu alanlarda paylaşılan kaynaklar, finansal konular, bankalar, krediler anlamında, bir de yaşanan yerle, evle, ebeveynlerle belki de önemli bir gelişme sunacaktır. Çünkü bu yeni ayın etkileri Uranüs'ten özellikle üçgen açı aldığı için ve beklenmedik gelebilecek finansal konulardaki gelişmeleri işaret edebilir. Bir takım yardımlar, destekler alma ihtimaliniz olabilir. Bir süredir aslında belki aklınızdan geçirdiğiniz, sadece belki çok yakınlarınızla konuştuğunuz, böyle hayatınızdaki gidişatı değiştirme isteği diyelim ki. Bu biraz bu önümüzdeki 10 gün daha bir kendi içinizde derin bir şekilde planlanabilecek bir durum. Fakat diğer bir yandan baktığımızda yine yeni ayın etkilerinden bahsedersek yine çalışma hayatı, bilhassa sağlık, psikomatik sorunlar, belki biraz bağışıklık sistemi, buna çok dikkat edin lütfen. Yeni ayın Neptün'le de ilgisi var ve sağlıkla çok bağdaştırılan bir yeni ay. Özellikle terazi burçları bu sağlıkla ilgili konulara biraz daha önem versinler lütfen. Satürn'ün karşısından, Neptün'ün karşısından geçen bir süreç olacağı için burada terazileri bu anlamda dikkate çağırıyor. Bir de mesela birlikte çalıştığı insanlar günlük rutinleri içerisinde dalgınlıklara, atlanan bazı şeylere de sebep olabilir. Buralara dikkat ediyoruz efendim. Şimdi bu yeni ayın güzel etkilerinden bahsedeyim ve gün gün gitmemiz gerekirse sevgili teraziler, Perşembe günü Ay, Uranüs, Merkür güzel açıda olacaklar. Ay Merkür'le kavuşacak. Aklımızda önemli fikirler, projeler geliştirebiliriz. Önemli bir takım gelişmeleri birilerine aktarmak için güzel bir zaman dilimi olabilir. Bu hafta yaşadığımız Güneş ve Jüpiter arasındaki açıyı tetikleyen bir açı olacak. Evet, yeni ay 15'inde doğuyor. Merkür tam olarak düze dönmese de cumartesi dönüyor ama es durumda. Ve ayın 16'sına geçtiğimizde, yani cumartesi gününden itibaren sizin için başka bir vizyon, başka bir pencere, başka böyle bir perde açılır gibi gözünüzde yeni ufuklara gözünüzü dikebilirsiniz. Çünkü bugün Ay Terazi burcuna geçiyor hafta sonunda ve cumartesi pazar çok önemli etkileri var. Önce birinci etkisinden bahsedelim. Hafta sonunda Venüs ve Jüpiter arasında bir kare gündemimizde olacak. Bu hepimizi ilgilendiriyor. Ancak Venüs tabii yönetici gezegenimiz olduğu için terazileri daha çok ilgilendiriyor. Bilhassa bazı şeyleri ortaya biraz gereğinden fazla koymaktan itina etmekte fayda var açıkçası.
Gereksiz abartılı işte davranışlar olabilir, harcamalar olma ihtimali var. Eş dost arasında belki biraz egomanya ön plana çıkabilir veya canınızı sıkacak bir takım durumlar olabilir. Ama yine de bizim dikkat etmemiz gereken konu burada tabii ki. Özellikle işte yanlışlıklar, hatayla alınan kararlar, güzellik, estetik bakım gibi konular varsa gündeminizde sevgili teraziler, özellikle bu Jüpiter Venüs kareleri bir şeyleri abartmaya, Uranüsyen bir etki olduğu için de risk almaya götürebilir. Ciddi kalıcı değişimler yapmak üzere bir planınız varsa lütfen bu açıları değerlendirmeyin. Özellikle ayın 18'inden sonrasını değerlendirmenizi tavsiye ederim. 18-19 Eylül'den sonrayı, çünkü bu açının etkileri de yavaş yavaş uzaklaşmaya başlayacak. Evet, genel olarak haftanın, yani hafta sonu burada en güçlü etkiyi alacağımız bir hafta sonu. Mesela teraziler cumartesi, pazar. Şimdi Mars da terazide. Bizim aktivasyon gezegenimiz, harekete geçiren, bizim mücadele gücümüzü gösteren gezegen. Tabii Ay burayla Mars'la da kavuşacak. Biraz öfkeli, sinirli olabiliriz. Bilhassa pazar günü biraz sert açılar var. Özellikle bunlara dikkat edelim. Sakarlık, işte kaza vesaire gibi durumlara karşı lütfen dikkat edin. Çünkü yeni ayın dediğim gibi bu anlamda bizi biraz daha kendimizi koruma altına almamız gereken etkileri mevcut. Evet, genel olarak hafta sizin için hafta sonundan itibaren daha kararlı, daha emin adımlarla ilerleyeceğiniz, hatta bir takım belki de ortaklı işlerde eş veya partner ilişkileri yaşayanlar böyle önemli konuşmalar yapabilir. Doğum haritanıza bakmanızı tavsiye ederim açıkçası. Evet, böyle bir hafta içsel planlar değişiyor. Hayatınızda beklemediğiniz bazı yerlerden de bazı şeyler duyabilirsiniz açıkçası. Hayatınıza yönünü değiştirecek gelişmeler, biraz dedikodular, biraz böyle kafanızı karıştırabilir sevgili teraziler. Evet, kendinize iyi bakın. Mutlu bir hafta diliyorum herkese. Hoşça kalın efendim.